Tezgahtakilerin bugünkü konusu düşmemek için yaslanılan ilişkiler.
Evet.
Düşmemek ne, yaslanmak ne hocam?
Evet. Zen bilgesi Suzuki'nin güzel bir sözü var. Düşmek istemiyorsan baston kullanma diyor. Batı uygarlığı da tam tersini söylüyor. Birden fazla bastonlarınız olsun. Bunlar <laughs> hesap cüzdanları, tapular, sertifikalar, diplomalar falan olabilir. Kastedilen tabii ki hepimizin anladığı gibi ayakta durmayı becerebilmek lazım.
Müthiş metafordu, teşekkür ederim. Kattım bunu kendime.
Harika.
Sıkı sıkıya tutunduğumuz ilişkiler var. Böyle hiç bırakmadan tutunuyoruz. Fakat şunu unutuyoruz, acaba bizim zeminimiz ne kadar sağlam? Çünkü o kadar sıkı tutunduğumuzda, o dal koptuğunda ya da o camdan tavan aşağıya doğru düştüğünde ne hale geleceğimiz bizim tamamıyla kendimizi nerelerde geliştirdiğimize bağlı. Yaslanmak, düşmek derken ben gene her zaman olduğu gibi kişisel gelişim çerçevesinden kendimizi nerede tuttuğumuzla ilgili olarak konuşmaya devam etmek istiyorum. Bu konuyu çalışırken Kürşat Başar'ın son günlerdeki konumuz aşk olduğu için aşkı bulmanın ve korumanın yollarındaki Kürşat'ın kalemini de çok severim. Orada şöyle bir şey var. Diyordu ki, evet hani kahraman, evet bu gece benim kalabalığa ihtiyacım var. Çünkü içimdeki sessizliği duymamam için bir gürültü gerekiyor bana gibi bir şey söylüyordu. Temelinde kendimizle olan ilişkimiz, kendimizle olan ilişkisizliğimiz yatıyor diye düşünüyorum.
Evet, bu sefer bayağı derinden başladın. Yukarı doğru yükseliriz herhalde. Bağımlı mıyım işte yoksa bağlı mıyım bir konuşmamızda bahsetmiştik.
Hı hı.
O da biraz devreye giriyor galiba. Yani bırakmak istiyorsun ilişkiyi ama bakıyorsun elin gelmiyor, yapışmış oraya. O zaman senin dediğin oluyor işte. Kendi içindeki hesaplaşmadan kaynaklanan bir yapışkanlık durumu var orada.
Hı hı.
Bir de bazen neye tutunuyoruz o da önemli. Yani ilişkinin neresine tutunuyoruz? Mesela sevgilisiyle sadece yazışan bir kadın bir gün bana şey dedi, buluşalım diyorum buluşmuyor bir türlü dedi. Yazışmayı tercih ediyor dedi. Ve ona bir gün şöyle cevap vermiş, sihir bozulur diye istemiyorsun değil mi demiş. Bu çok önemli. Yani o karşısındaki kişinin tutunduğu şey o sihir.
Yıllarca yazışabilir ama yüz yüze gelmekten çekiniyor. Ona yüz yüze gelmek gerekmiyor. Ona lazım olan o değil. Ona lazım olan yazışmak.
Aslında yargılamadan bakarsak da ona iyi gelen o. Önemli olan birbirleriyle bir uyumlu olacaklar mı, olmayacaklar mı? Bu hani bağlı mı yoksa bağımlı mı, senin kaldığın perspektiften devam edecek olursam eğer, kişilerin paralarına, çevrelerine, yani eşlerin, sevgililerin, verdikleri konfora, her şeye karşı bir alışkanlık geliştirme ihtimalimiz var. Eğer bu alışkanlıklar bizim kendi konforumuz haline gelmiş ve hayatımızı kaplamışsa esasında buradaki tehlike şu. Onun üzerinden tanımlıyoruz kendimizi. Hayatımda çok insan oldu, danışanlardan da var. Kendilerini kocalarının karısı olarak tanım. Ben bilmem kimin karısıyım, ben bilmem kimin kızıyım. Ve öyle adamlar tanıdım ki karısının ailesinin belli bir statüsü var. Kadın olmasa bugün hayattan kadını çekip alsak adam hiçbir şey. Kendi kendimize ne olduğumuza bakmadıkça, kendi değerimizle var olmadıkça çok yaslanacak yer ararız ve çok da düşmeye müsait oluruz.
Harika söyledin. <clears throat> Ben de o fikirdeyim. Özgüven aklıma geliyor bu dediklerinde.
Hı hı.
Yani özgüvenim yoksa benim, bunu ben başka bir şeye transfer ediyorum. Parama güvenmeye başlıyorum. İşte statüme, bazen işte bir bilgi varsa ortada o bilgiye güvenerek.
Evet.
İnsan ilişkileri çok kötü ama bir konuda akademik kariyer yapmış.
Hı hı.
Sadece o konuda çok iyi. Onu tutuyor. Ya da hiç gerekmediği yerde ben doktorum diyor falan. Yani burada bir hakikaten özgüven eksikliğinden o titrlere, başlıklara, onların altına saklanma durumu var.
Hı hı. Hı hı.
İlişkilerde de bu böyle. Mesela gene bir kadın danışan, abi diyordum ben ona. Beraber işte spor yapıyorduk vesaire. O bizim abimizdi. Nasıl oldu bilmiyorum, evlenmişiz dedi. Yani hani abisiyle evlenen kadın şeklinde notlarımda duruyor. Yani burada bir sorun var. Çok sevgi dolu bir adam, karısını seviyor ama karısının hala abisi. Yani orada bu yaslandığı şeyi bırakamıyor. O abiyi eşe çeviremiyorsunuz.
Demin transfer dedin. Orada benim de genelde ikame tatmin denilen şeyi ben avutucu tatmin olarak söylemekten çok hoşlanıyorum. Bizim kendimiz, yani çarpık pratik zekamızla ürettiğimiz bazı şeyleri zor, zor duygularımıza yüzleşmek yerine onların yerine sıkı sıkıya bağlandığımız alışveriş gibi, sosyal medya gibi bir sürü uğraşın yanı sıra biz insanlara da tutunup kalıyoruz. Bağımlılığımız onlara karşı gelişiyor. Aslında buraya karşı uyanık olmamız lazım.
Ve bu uyanık olmama hali bizi aşkta daha fazla çarpıtıyor, aşkta daha fazla afallatıyor. Çünkü çok tehlikeli bir cümle bana göre, o benim her şeyim. Bunun riskini ya aylar sonra ya yıllar sonra görüyoruz. Sen okumuşsundur. Havuç Kafa diye bir Fransız yazarın adını gerçekten de tam hatırlamıyorum. Renard olması lazım. Onun bir sözü var, diyordu ki aşk bir kum saatine benzer. Kalp dolarken kafam boşalıyor. Dikkat dikkat.
Evet, çok güzel. Aslında kendini sevmek var. Yani o tutunmada. Ben ayakta kalmalıyım önce, o beni taşıyıversin, ne olacak ki? Zaten razı. Böyle bir durum var yani. O tahterevalliyle onu anlatıyorum genelde danışanlara. Yani yukarıdaki uzakları görüyor, oh ne güzel. Aşağıdaki zorlanıyor ama onu oraya kaldırmak için. Bana ne, razı zaten diyor. Bu kim oluyor? Genelde anneler oluyor. Çocuk parklarına bakın. Arkadaşlar, sen de beni kaldır derler yani. Onlar çok eşit bir denge sağlarlar ama anneler böyle durur. Kalıncağız yorulur da yorulur. Çocuk devam et der. Şimdi burada aynı o döngüye geliyor. Yani yetişkinlerin ilişkisinde bir tarafı payanda yapmak, bir tarafı taşısın beni demek tamamen kendisini ön plana alan, biraz daha bencilce davranan insanların işi. Öbür taraf niye razı? Orada bir patoloji de olabilir. Yani o ezilmek için vardır belki o kişi. Yani bu da olabilir. Ben böyle var oluyorum. Bana güveniyor bak ne güzel diye de besleyebilir. Yani böyle bir denge varsa aslında bu çok patlamaz. Yani bu yani efendi köle ilişkisi devam eder gider.
Şimdi onu söyleyecektim. O özgüven ve değersizlik ilişkisi arasında o devamlı gelir.
Hı hı.
O kendini aslında gizliden gizliye değersiz hissetmeye devam edecek karşıdaki. Şöyle bir tespitim var. Danışanlarda bu durumda, yani yaslanmış durumda olanlardan o ilişkileri nasıl sonlandırdıklarına baktığımda istatistiki olarak şöyle şeylerden oluyor. Hocam bana bensiz bir nokta nokta olamazsın dedi. Kızıyor, uyanıyor ve o şeyden, o hırstan ilk defa kendisi olmaya adım atıyor. Öteki türlü aynı girdabın içinde kalıyor ama peki bunu nasıl sağlamlaştırabilirler? Yani biz birilerine dayanak olmaktan nasıl kendimizden çıkartabiliriz? Gene ruh, beden, zihin üçlüsüyle yapabiliriz. Kendimize daha iyi bakmak, kan testlerimizi yaptırmak ve burada altını defalarca çizeceğim. Hiç şaka yapmıyorum. Gerçekten belki de bizi daha hımbıl yapan, düşünme sistemimizi ve bedenimizi daha zayıflatan şey belki de kan testimizdeki bir değer. O yüzden belki kafaca sisli hissediyoruz, puslu hissediyoruz. Buradan başlamak. Ondan sonra da Ruhsal olarak olduğum benle olmak istediğim ben arasındaki farkı görüp buradaki beni kabul etmek, ettikten sonra da olmayı tercih edeceğim ben için gerekli olan adımları yapmak geliyor.
Evet, çok güzel yöntemler öneriyorsun ama tabii bunlar biraz maddiyat işi de diye düşünüyorum açıkçası.
Ben buna cevap veririm hocam. Ben buna cevap veririm ki çok da sevinirim yaparken, söylerken.
Peki, peki. Tamam, verirsin. Yani ben belki biraz daha uygulaması zor ama başlaması kolay bir şey önerebilirim. Duygusal ve düşünsel derinleşme.
Hı hı.
Biraz orada durmak, acele etmemek, duyguda kalıp bu durum bana ne hissettiriyor? Yani o kişiye beni nokta nokta gibi hissettirdiğini duygusal olarak nasıl aktarabilirim?
Hı hı.
Ben de bir daha böyle konuşma mı diyeyim?
Hı hı.
Yoksa geçen gün annenlerde yemekteyken çorbayı gene şapur şupur içerken annen sana büyüyemedin hala dediğinde ne hissettin?
Evet. Hı hı.
Ay çok utandım. Ha, beni o kadar utandırdın işte.
Hı hı.
Yani duyguyu hatırlatırsanız karşı taraf aklı başına geliyor. Yani empati yapamayanlara empatiyi öğretmek biraz.
Hı hı.
Zihinsel derinleşmede de biraz kavramda kalmak. Yani öyle bir danışan kadın gelmişti. Ben çok zordayım. Bir şey yaptım ve ben bunu söyleyemem eşime. Eşim beni öldürür dedi. Eşiniz kimseyi öldürdü mü bugüne kadar dedim. Tabii ki öldürmedi dedi. Ha öyle mi? Peki o zaman ne yapar? Bilmiyorum, ağzım burnumu kırar herhalde. Öyle bir şey var mı? Şiddet sergileyen birisi mi? Ay canım tabii ki değil. Ha, öyle mi peki? Peki o zaman ne yapar? Çok kızar herhalde. Peki kızdığı zaman ne yapar? Ya bilmiyorum ama çok üzülür herhalde.
Ama bu kadar hoş bir şey söylemen iki önceki amanın cevabını vermememi <laughs> engellemeyecek.
Onu bekliyoruz.
Aksine söylediğim şeyler paraya dayanan şeyler değil. Şöyle olabilir. Eğer imkanınız varsa mümkün olduğu kadar mutlaka bir uzmandan, evet, Mehmet Hoca gibi bir uzmandan, bir koçtan, psikologdan, iletişim danışmanından mutlaka ama mutlaka elinizden geldiği kadar destek alın. Bunu kenarda tutalım. Bunun dışında onlarca danışanda gözlemlediğim şey şu ve biz bunu aynı zamanda Acil İhtiyaç Projesi Vakfı'nda da yapmaya başladık ihtiyaç sahiplerine.
Hı hı.
Bizim bazı kan değerlerimiz kesinlikle bizi aşağıya çekiyor. Duygusal olarak da, düşünce olarak da. O yüzden de bugün devlette bir kan testi yaptırmak o kadar da zorlu bir şey değil. En azından bunu yaptırsınlar. Hatta en çoğundan bunu yaptırsınlar isterim.
Doğru. Ben de bunu kendime yani bir ders olarak çıkarıyorum. Ben de dediğini yapacağım. Ben de yapmadım bunu. Teşekkür ederim.
Ben takip edeceğim seni. <laughs>